Merhaba sevgili Kartallı çocuklar. Bugünkü uzaktan eğitim dersimize başlamadan önce sizlerle minik bir egzersiz yapmak istiyorum. Önce burnumuzla nefes alıp ağzımızla veriyoruz. Evet, tekrarlıyoruz çocuklar. Şimdi başımızı öne, arkaya eğiyoruz. Öne, arkaya, sağa, sola, öne, arkaya, sağa, sola. Şimdi kollarımızı öne doğru uzatıyoruz ve ellerimizi açıp kapatıyoruz çocuklar. Evet, egzersizimiz de sona erdiğine göre şimdi sizlere bir önceki videomda sormuş olduğum bilmecemin cevabını vermek istiyorum. Bilmecemin cevabı kaplumbağaydı çocuklar. Çocuklar, hep birlikte ilkbaharın habercisi olan kelebeğin. Merhaba sevgili Kartallı çocuklar. Bugünkü uzaktan eğitim dersime başlamadan önce sizlere minik bir egzersiz. Merhaba sevgili Kartallı çocuklar. Bugünkü uzaktan eğitim dersimize başlamadan önce sizlere minik bir egzersiz yaptırmak istiyorum. Önce burnumuzla nefes alıp ağzımızla veriyoruz. Evet, tekrarlıyoruz çocuklar. Şimdi başımızı öne, arkaya eğiyoruz. Öne, arkaya, sağa, sola, öne, arkaya, sağa, sola. Şimdi kollarımızı öne doğru uzatıyoruz ve ellerimizi açıp kapatıyoruz çocuklar. Evet, minik egzersizimiz de sona erdiğine göre şimdi sizlere bir önceki videomda sormuş olduğum bilmecemin cevabını vermek istiyorum. Bilmecemin cevabı kaplumbağaydı. Çocuklar, hep birlikte ilkbaharın habercisi olan kelebeğin yaşam döngüsünü inceleyelim mi? Anne kelebek bir yaprağın üzerine yumurtalarını bırakır. Yumurtadan çıkan tırtıllar yaşamlarını yaprak yiyerek geçirirler. Tırtıllar büyüdükten sonra kendisini bir yaprağın sapına baş aşağı asarak etrafında koza adı verilen bir kabuk oluşturur. Bu kozanın içinde tam bir hafta dururlar. Bir hafta sonra tırtıl kozadan çıktığında artık bir kelebeğe dönüşmüştür. Şimdi size kelebeğin yaşam döngüsünü resimlerle de göstermek istiyorum çocuklar. Evet, yumurta, yumurtadan çıktıktan sonra tırtıl, tırtıl daha sonra kozaya dönüşüyor ve kozadan da kelebeğimiz çıkıyor ve artık sevimli bir kelebek olarak uçmaya başlıyor. Şimdi sizlerle çok güzel bir kelebek etkinliği yapmak istiyorum çocuklar. Ben önceden kelebek kalıbımı hazırlamıştım. Simli eve kullanacağım ve kelebeğimi öncelikle çiziyorum.
Ben yeşil renk bir kelebek yapacağım. Ama siz istediğiniz renk yapabilirsiniz. Ben Eva kullanıyorum, evimde Eva olduğu için, ama siz renkli fon kartonları da kullanabilirsiniz çocuklar. Evet, önce kelebeğimi çizdim ve şimdi kesmeye başlıyorum. Çizgilerin üzerinden taşırmadan kelebeğimi güzelce keseceğim. Ben kelebeğimi artık materyaller kullanarak süsleyeceğim çocuklar. Yine siz de evinizde hangi malzemeleriniz varsa onları kullanarak kelebeğinizi yapabilirsiniz. Evet. Evet, kelebek kalıbım hazır. Şimdi ben daha önceden bir rulo boyamıştım. Bunu sulu boyayla boyadım ama siz istediğiniz boyayla yine boyayabilirsiniz. Şimdi zımbalayacağım. Evet, kelebeğim oluşmaya başladı. Oynar göz kullanacağım, 2 tane. Evet, çok sevimli bir kelebek olacak çocuklar. Oynar gözümü yapıştırdım. Şimdi ağzını çizmek istiyorum. Evet. Böyle peçetelerden antenini yapmak istiyorum çocuklar. Evet, siz bu antenleri boyayabilirsiniz isterseniz. Evet. Kelebeğimin üzerini de ben pomponlarla süslemek istiyorum. Antenini de yapıştırdıktan sonra evet, pomponlarımı da alıp yine yapıştırıcı sürüp pomponlarımı yapıştırmak istiyorum renkli renkli. Çok tatlı bir kelebek olacak. Yine dediğim gibi siz evinizde hangi malzemeleriniz varsa onlarla süsleyebilirsiniz.
Evet. Yalnız şu antenlerini biraz renklendirmek istiyorum. Çıktı, tekrar yapıştırayım. Ben şimdi keçeli kalemle birazcık renklendireceğim. Ama siz dediğim gibi sulu boyayla da renklendirebilirsiniz. Evet. Evet. Kelebeğim hazır çocuklar.
Tekrar yapıştıralım. Tabii ki olabilir böyle şeyler.
Evet. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, evde kalın ve hoşça kalın çocuklar.